Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün turşu mıhlaması tarifi vereceğim. İlk olarak soğanlarımızı yemeklik şekilde doğrayalım. Doğradığımız soğanı kenara alalım. Dal turşusunu doğrama tahtasına koyup doğrayalım. Çok büyük doğramamaya özen gösterelim. Bir tencereye tereyağı ve sıvı yağımızı alalım. Eriyen yağımızın üzerine etimizi ekleyelim ve altı kısık şekilde pişirelim. Sonra soğanı ekleyelim ve pembeleşinceye kadar kavuralım. Kavurduğumuz soğanın üzerine salça ekleyelim ve karıştıralım. Üzerine doğradığımız dal turşusunu ekleyelim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. 5 dakika pişirmeniz yeterli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.